Rüyada muhasebeci görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Muhasebeci görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada muhasebeci görmek. Muhasebeci işleri hesaplı ve belli bir düzen içinde yürütmeye yahut ameldeki noksan ve kusurlara delalet eder. Rüyada muhasebeci ve defterdar, azap sahibi bir kimsedir. Eğer muhasebeci hesap yaparken zorlanırsa o kimseden rüya sahibine yine bir zarar. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.